Memurlara Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşlar ve KOPİ Sendikası yetkili olduğu kamular, kamu kurumlarında çalışan arkadaşlar. Sendika önemli açıklamalar yaptı arkadaşlar. Emeklilikte yaşa takılanların sorunları çözülmelidir. Kamuda taşeron uygulamalarına son verilmelidir. Üniversitelerin iktisadi işletme ve sosyal tesislerinde çalışan işçilerin mali hakları genel bütçeden karşılanmalıdır. altı yüz doksan sayılı K H K ile kadroya geçenlerin tayin hakları tanınmalı. Resen emeklilik uygulamasına son verilmelidir. Geçici işçiler sürekli iş kadrosuna alınmalıdır diye bir görselle birlikte bakın bu yazıyı paylaştı sendika arkadaşlar. Şimdi o yazıyı sizlere sunacağız. Hazır mısınız arkadaşlar? Güzel bir yazı olmuş. O zaman birlikte başlayalım. Milli Eğitim Bakanlığı on iki ay mücadelemiz hız kesmeden devam ediyor diyor sendika. Sendikamız kampanya başlattı. Genel Başkan Eyüp Alemdar, başta üyelerimiz olmak üzere tüm çalışanların sesi olacağız ve haklı mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Uzun zamandır kamuoyunun gündeminde olan geçici işler, kamuda taşeron çalıştırılması ve emeklilikte yaşa takılanlar gibi konularda sendikamız bir kampanya başlatmıştır. Sosyal medya üzerinden gerçekleştirecek kampanya ile çalışma yaşamının bu önemli sorunları kamuoyunun gündeminde tutularak çözümüne katkı, katkıda bulunmak amaçlanmaktadır. Türk İş Genel Sekreteri ve Sendika Genel Başkanı Eyüp Alemdar, kampanyaya ilgili olarak yaptığı açıklamada çalışma yaşamının gündeminde yer alan önemli konuları maddeler halinde özetleyerek şunları söyledi. KOPİ Sendikası olarak Türk İş Konfederasyonumuzun öncülüğünde çalışma yaşamında yer alan bu sorunları ivedilikle çözüme kavuşturulması için çalışmalarımıza tüm gücüyle devam ediyoruz. Bilinmelidir ki başta üyelerimiz olmak üzere tüm çalışanların sesi olacağız ve haklı mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Artık günümüzde geçici işçilik, taşeron işçiliği gibi konular gündemden çıkmalı. Çalışma yaşamındaki bu tür apolitik istihdam biçimlerine son verilmelidir. Geçici işçilik adı üstünde kısa sürebilir istihdam biçimidir. on beş yıl, yirmi yıl gibi sürelerde geçici işçi olmaz. Alemdar kampanya ile ilgili konu olan çalışma yaşamının güncel sorunlarını şu şekilde sıraladı. bir. Geçici işçiler sürekli iş kadrosuna alınmalıdır. Milli Eğitim Bakanlığı'nda başta olmak üzere kamuda işçi kadrosunda çalışan işçiler büyük hak kayıplarına karşı karşıya kalmaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı'nda geçici iş kadrosunda çalışılan üyelerimiz yılda on ay çalışılmakta, yılın iki ayında ücret ve diğer gelirlerine mahrum kalmaktadır. Aileleriyle birlikte düşünüldüğünde yüz bin civarında insan bu durumdan doğrudan etkilenmektedir. Yılda on ay çalışma yapılması okulların kapalı olduğu dönemde dahi devamlılığın sağlanmasına, bakım onarım çalışmalarına, yeni öğretim eğitim dönemine hazırlık çalışmalarına engel olmaktadır. Bu uygulamaya son verilmeli, kamuda tüm geçici işler sürekli iş kadrosuna geçirilmelidir. iki. altı yüz doksan sayılı K H K ile kadroya geçenlerin tayin hakları tanınmalı, resen emeklilik uygulamasına son verilmelidir. altı yüz doksan sayılı K H K ile kadroya geçen çalışanlara tayin hakkı verilmemektedir. Bu durum işçilerin yaşama zorunda oldukları il ve iş yerlerine geçememelerine, sosyal bağların zedelenmesine, hatta aile birliklerinin bozulmasına neden olmaktadır. Bu çalışanlara tayin hakkı tanınmalı, yaşadıkları mağduriyet sona erdirilmelidir.
Yine bu çalışanlar resen emeklilik uygulamalarıyla karşı karşıya kalmışlardır. En verimli oldukları kırk yedi kırk sekiz yaşlarında zorunlu olarak emekli edilmeleri tecrübe işçi açığı yaratmakta, kurumları zor, zor durumda bırakmaktadır. Diğer yandan emekli olsalar dahi geçimlerini sağlamak için çalışmaya devam etmek zorunda olan bu kişiler ileriki yaşları nedeniyle yeni iş bulamamakta, işsizlikle karşı karşıya kalmaktadır. Resen emeklilik uygulamasına bir an önce son verilmeli, bu işlerin mağduriyetleri giderilmelidir. Üniversitelerin iktisadi işletme sosyal tesislerinde çalışan işçilerin mali hakları genel bütçeden karşılanmalıdır. Üniversitelerin iktisadi işletmeleri sosyal tesisler, üniversitelerden bağımsız bir tüzel kişiliğe sahip olmayan, dolayısıyla üniversiteye bağlı birimlerdir. Bu durumda yargı kararlarıyla sabittir. Buna rağmen üniversite iktisadi işletmelerinde sosyal tesislerinde çalışan işçilerin ücretleri genel bütçeden ödenmediği için bu kişiler ücret ve mali hakları açısından farklı uygulamalarla karşı karşıya kalmakta, mağduriyet yaşamaktadır. Toplu iş sözleşmelerinin kapsamında olmalarına rağmen sözleşmeden yararlandırılmama şeklinde hatalı uygulamalar yapılmakta. Bu durumda işçilerin mali ve sosyal haklarına genel bütçeden karşılanması ve toplu iş sözleşmelerinden eşit şekilde yararlandırılmaları sağlanmalıdır. dört. Kamuda taşeron uygulamalarına son verilmelidir. Taşeron çalışma sistemi işçilerde çok büyük mağduriyet yaratan, üstelik kamu kesiminde de zarara uğratan bir sistemdir. Taşeron uygulamaları nedeniyle ücret ve sosyal haklarda ciddi kayıplar oluşmakta, iş güvencesi fiilen ortadan kaldırılmaktadır. Kamuda asıl iş yardımcı iş ayrımı yapılmaksızın taşeron çalışma sistemi tümüyle kaldırılmalı, kadroya geçemeyen tüm taşeron işçilere kadro verilmelidir. Taşeron uygulamasının yanı sıra son dönemde istihdam politikalarında yapılan değişiklikle kamuya işçi alım yerine istisnai bir kadro olan sözleşmeli personel istihdamına doğru bir yöneliş gözlenmektedir. Kamu kurumlarının işçi istihdamı şeklinde yaptığı taleplere rağmen sözleşmeli personel kadrolarının tahsis edildiği görülmektedir. Bu durum iş yerlerinde çalışanlar arasında huzursuzluğa sebep olmakta, iş verimi ve çalışma barışını boz-, zarar vermektedir. Bu uygulamadan vazgeçilmeli, istihdama uygun kadrolarla yapılması gerekmektedir. beş. Emeklilikte yaşa takılanlar sorunları çözülmelidir. Uzun süredir çözüm bekleyen sorunlardan biri de emeklilikte yaşa takılanlarla ilgilidir. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yürürlüğe giren dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunun geriye doğru işletilmesi nedeniyle prim günü, sigortalık süresi gibi şartları yerine getirmesine rağmen yaş şartı nedeniyle emekli olamayan milyonlarca kişiyi ilgilendiren bu sorun uygun formüllerle konfederasyon ve sendikaların içinde yer alacağı bir komisyonla çözüme kavuşturulmalıdır diyor. Ama bence sendika ve diğer sendikalar eksik söylüyor burada. E Y T sadece doksan dokuz yılında yasaya çıkmış ve doksan dokuz öncesinde emekli olmaya hak kazananların sorunu değildir bana göre. E Y T şu an milyonlarca kişinin, bütün Türkiye halkının ve doğacak çocuklarımızın da problemidir. E Y T şu anki çıkış olayı arkadaşlar doksan dokuz öncesi S S K'lı olanlar, yani prim ödene-, ödenenler için çıkacak. Bu bariz belli ama eksik çıkacak.
Şu an doğacak çocuklarımız altmış beş yaşında emekli olacak arkadaşlar. Şu an doksan dokuz sonrası, iki bin sonrası, hatta iki bin on sonrası ilk kez S S K'lı olan, yani primleri ilk kez ödenen kişiler altmış beş yaşında emekli olacaktır. Bu problem halen devam ediyor. Yani E Y T sadece doksan dokuz öncesi prim yatan kişileri ilgilendirmiyor. Herkesi ilgilendiriyor. Ama anladığımız kadarıyla, aldığımız bilgi ve duyumlara göre AK Parti sadece doksan dokuz öncesi için E Y T düzenlemesi yapacak. Ama bu da milyonlarca kişiyi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Yani sadece doksan dokuz öncesinde o an emekli olabilecek kişilerin yaş, yaş şartı getirilmesiyle emekli olamamalarının problemi ortaya çıkmıştı. Ama ve lakin tamam, doksan dokuz öncesi ilk kez S S K'lı olan, yani prim ödenen ilk kez S S K prim ödenen kişiler emekli edilsin. Buna her, herkes hemfikir. Ama ve lakin artık bu altmış beş yaş biraz aşağı çekilmelidir. Bana göre elli beş yaş idealdir Türkiye şartlarında. Ama altmış beş yaş çok yüksektir. Bazı E Y T'li arkadaşlar bana kızıyor. E Y T zaten sadece doksan dokuz öncelerini kapsıyordu diyor. Bu bence bir bencilliktir arkadaşlar. İster katılın ister katılmayın. Hani ben kendimi kurtarayım, bunun benden sonrası tufan gözüyle bakmaktır. Burada köklü çözüm gerekiyor. Bence altmış beş yaş doğacak çocuklarımız için, şu an S S K'lı olanlar için elli beş yaşa çekilmeli. Er-, kadınlarda da elli yaşa indirilmelidir deyip videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Katılıyorsanız bu videoyu paylaşın, daha çok gündeme gelsin deyip kalın sağlıcakla arkadaşlar.